Ahşaptan basit bir mengene yaptık. Bu mengeneyle çok basit bir iş yapacağımız için arkadaşlar, bu da basit bir mengene olarak kullanacağız. Çok büyük bir zorlama gücüne ihtiyacı yok. İş yerinde kartları tutacak. Arkadaş kartondan yapmıştı bunu. Ben de ahşaptan yapayım dedim. Bakalım iş görecek mi? Yalnız lastik büyük geldi. İş yerinde daha küçük lastikler var. Onlardan takarsak daha güzel olur. Zaten şu kadar falan kullanılacak. Daha fazlasına da gerek yok. on tane kartı dağılmadan tutacak. Sonra kartı içinden alıp şu lastiklerle paketleyip istif edecek. Şu kadar çalışması için. Evet, bunu bitirdik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımızı dostlarınızla lütfen paylaşın. Bu bizim için çok önemli çünkü videonun devamını getirebilmemiz buna bağlı. Gördüğünüz gibi saatlerce uğraşıp küçücük şeyler üretebiliyoruz. İçerik üretmek çok zor. Lütfen emeğe saygı karşılığında sizden ricam sadece abone olmanız. Tabi bildirim zilini açarsanız da yüklediğimiz her videodan haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.